Şu sarı kediye mama vermek için yaklaştım. Daha sonra daha sonra <laughs> olanları birazdan göstereceğim. Çünkü meğer arabaların altında saklanıyorlarmış. Daha doğrusu korunuyorlar rüzgardan, soğuktan. Elimde olan tüm mamaları döktüm. Kavga da ediyorlar ama yapacak bir şey yok. Bu kadar kedinin bir anda ortaya çıkması beni gerçekten şaşırttı. <laughs> Kavga etmeyin bakayım, kavga etmeyin. Şşş. Güzellikler, kavga etmeyin. Hadi, kavga yok. Mamanızı yiyin bakayım. Sanırım şu sarı bu mahallenin ağır abisi. Neyse, gitti arabanın altına. Diğerleri burada, yesinler yemeklerini. Hadi bakalım. İyi akşamlar kedicikler. Hoşça kalın.